Merhaba Büşra Hanım. Sağ olun. Merhabalar. Sağ olun. Sağ olun. Hoş bulduk. Burayı örnek dairemiz değil mi?
Evet Sayın Valim, örnek.
Siz yapıyorsunuz.
Evet, biz yapıyoruz.
Ne zaman bitireceğiz binanı?
Allah izin verirse Ağustos'un sonlarına doğru inşallah bitireceğiz.
iki yüz kırk dokuz daire.
Erken iki yüz kırk dokuz üç artı kapıcı dairesi var. Toplam iki yüz elli iki. Evet.
Tünel kalıp sistem, bir de perde beton mu koyuyor?
Perde beton, evet. Sayın Valim.
Ve çok sağlam oluyor.
Çok sağ olun.
Bahçe ilçemizde Çamlıca Mahallesi'nde birinci etap konutlarımızın yapımı hızla devam ediyor. Şu ana kadar on altı blok iki yüz elli iki dairelik bu çalışmanın yüzde yetmişi tamamlanmış durumda. İş bitim tarihi yirmi bir Eylül ama yüklenici firmamız bu işi Ağustos'un sonuna kadar bitirmeyi hedefliyor. İnşallah Ağustos'un sonuna kadar bitirip kıymetli hemşerilerimize bu kalıcı konutlarını teslim etmek istiyoruz. Konutlarımız radye temel üzerine perde beton, kalıp tünel sistemiyle depreme dayanıklı, gerçekten lüks konutlar olarak yapılıyor. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bu konutlarımızı vatandaşlarımıza kavuşturdukça da mutlu oluyoruz. İnşallah Bahçe ilçemizde de bu konutları bir an evvel kıymetli hemşerilerimize teslim etmeyi çok arzu ediyoruz. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.